Ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz, farklı sektörleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Şehrin Nabzı programında bugün Balıkesir Bandırma'dayız. Fidan üretiminin yüzde doksan beş olduğu noktadayız efendim. Bugün Varlık Fidancılığa konuk olduk. Yanımızda Muammer Varlık bulunmakta. Hemen öncelikle kendilerini tanıyalım, ardından fidan çeşitlerini birlikte dinleyelim. Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muammer Bey. Öncelikle sizleri tanımak istiyorum.
Ben Muammer Varlık. Bandırma Sahil Yenice Köyü'nde doğup otuz beş yıldan beri e, fidancılık sektöründe uğraşan bir kişiyim.
Çok güzel, yaklaşık otuz beş yıldır buraya emek veriyorsunuz, hizmet veriyorsunuz Varlık Fidancılık olarak. Peki e, burada fidan çeşitleriniz nelerdir? Biraz bahsedelim mi? Hangi bölgelerde yer alıyor sizin üretiminiz?
otuz beş yıl evvel e, fidancılık sektörüne girdik. E, aşılı ceviz fidanı, badem fidanı, kestane fidanı üzerinde üretim yapıyoruz. E, firmamızda Varlık Fidancılık olarak kurduk. E, o zamandan beri güvenli bir şekilde devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki fidancılık alanında belli başlı aşılar yapılıyor. Bu aşılardan biraz bahsedelim mi? Hangi aşı hangi fidana yapılmalı?
Ceviz fidanında biz e, durgun göz aşı dediğimiz bilezik aşıyı yaparız. E, ceviz fidanında da en uygun aşı budur. Bazı bölgelerde kalem aşı yapılıyor. Kalem aşı ceviz fidanında uygun değildir. Çünkü cevizin içi boş olduğundan dolayı e, randıman düşük oluyor. İleri doğru sıkıntılar yaratıyor. Bunun için e, durgun göz aşıyı kullanmakta fayda vardır. Badem fidanları için normal T aşı yapıyoruz dedik. Onlar e, klasik aşılardır. Onda da sıkıntı yoktur.
Evet, şimdi programın ilk açılışında da bahsettim. yüzde doksan beş üretimin olduğu nokta Bandırma'dayız. Bandırma'nın üretim noktasındaki özelliği nedir? Toprağının özelliği nedir?
Burada havadan diyelim, topraktan diyelim, suyundan diyelim bir e, Allah'ın vermiş olduğu bir kudret var. E, başka bölgelerden de ama buradaki başarı yakalanmadı. E, ceviz sektörde öyle maliyetli bir iştir. yüzde ellinin altına düştüğü zaman zarar yazarsın. yüzde ellinin üzerinde üretim e, fidan çıkarman gerekiyor. E, bu bölgede onu biz yakaladık. Allah'a şükür şu anda e, yüzde doksanlar civarında e, başarı oranımız. Bölgemizde de e, Türkiye genelinde fidancılığın yüzde doksan beşi Bandırma bölgemizde yetişiyor. Üretmiş olduğumuz fidanlarımızı yurt içinde ve yurt dışında Avrupa Birliği olsun, e, Doğu ülkeleri olsun e, ihracat yapıyoruz. O şekilde pazarlıyoruz efendim.
Peki fidanın çeşitleri birçok noktada var. E, bu çeşitlerden yanlış aşılama yapıldığında ne gibi sonuçlar doğurur?
Yanlış aşılama yapıldığı zaman e, aşı randıman düşer, verim kalitesi düşer. Onun için e, fidanların ismine doğru olmasında fayda vardır.
Evet, çok güzel. Peki sağlıklı fidanlar yetiştirebilmek için neler yapmalıyız? Tavsiyeleriniz nelerdir üreticilere?
Sağlıklı fidan üretmek için ilk, ilk önce toprak analizi dediğimiz analizlerimizi yapıyoruz. Oradan çıkan sonuçlara göre e, dikim vaziyeti alıyoruz. Diktikten sonra aşı yapıyoruz. Aşı yaptık mı uykuda oluyor aşı, bir sene bekliyoruz. Aşı e, ikinci sene sürgüne geçtiği zaman fidan olarak ikinci kışın söküp satıyoruz. Fidan alacak dikecek olan e, müşterilerimiz ve vatandaşlar, yani fidanın e, kök yapısı sağlıklı, kaliteli olmasına dikkat etmesi lazım. Yani kimi müşteri fiyatına bakıyor. Fiyat değil, fiyatı e, tam fazla kaliteli ve uygun fiyata e, tedarik etmekte fayda vardır.